We will play a very critical game. If we win this game, maybe we can say for sure we stay in the league. What can you say about this game? What kind of preparations are we making to get a good result from this game?
Yes, I expect a really, really, really strong Adana Demirspor. I think this is in the last weeks they developed and they have good results. This is maybe first, and then I continue.
Açıkçası güçlü bir rakip bekliyorum cumartesi günü ve zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Son haftalarda da aldıkları başarılı sonuçlar var ortada.
They have a good individual quality. They have special players like Balotelli and Nani. Of course, they are not the youngest, but they are still really have really good individual quality. They have good wingers with Sarri, Erdogan. So we have to prepare really good that we can make a good game.
Tabii bireysel anlamda çok iyi oyunculardan kurulu bir takım. Özellikle Balotelli olsun, Nani olsun. Evet, yaşları biraz ileri olmuş olabilir. Biraz yaşlı demek istemiyorum ama yaşları biraz ileri olabilir ve hala çok etkili oynuyorlar. Çok güzel ve aktif bir şekilde ofansif anlamda da kanat oyuncuları özellikle çok çok iyi. Hazırlıklı olmamız gereken, dikkatli olmamız gereken bir karşılaşma olacak.
Evet Erdi Bey. Hocamız 10 galibiyet aldı içeride. Daha önce Konyaspor'a Pendikspor maçında temkinli açıklamalar ve sahada daha temkinli duran bir Samsunspor gördük. Bu hem oyuna hem skorlara yansıdı. Ama ondan önceki maçlarda Kayseri maçı, Ankaragücü maçı, Antalya maçında daha atak, daha hücumu düşünen bir Samsunspor vardı. Bu maçlarda galibiyet geldi. Adanaspor maçında ne var kafasında hoca, neyi düşünüyor?
For example, before the games that we played against Konya, Pendik, according to your speech or your explanations were not that much motivating, but and we didn't get good result. And until now you got 11, 10 victories, and especially before the games like Kayseri, Ankaragücü, and Antalyaspor, for example, according to your speeches, we can say that you were more positive before those games and we got good results. And now, what kind of explanations can you make for this game that we will play against Adana Demir?
No, I cannot agree. I'm always same level. I'm always totally focused and the team is totally focused. But every game is really difficult and you don't know before what will happen in the game. We would like to show our best performance and we would like to show it in front of our supporters because I know they will be there again on Saturday. I'm look forward for this game, and we would like to show our best performance. And I'm sure if we show the best performance, we have again the possibility to make the points. Sometimes if you cannot win, you have to accept that it's 1 point, but we would like to win this game, sure.
Açıkçası açıklamalarınızla alakalı çok hemfikir olduğumu söyleyemem. Çünkü biz her maçın çok çok önemli olduğunu her zaman belirtiyoruz ve açıklamalarımızı da o yönde yapıyoruz. Ben de takımım da tamamen odaklanmış durumda. Her maçın zor olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Tabii hangi maçın nasıl geçeceğini de bilemiyoruz. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Taraftarımız cumartesi orada olacak. Bunu da çok iyi biliyorum. Bizi her zaman destekledikleri gibi cumartesi de o desteklerini göstereceklerdir ve biz de takım olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ve puanlar almaya çalışacağız. Ama ya kazanacağız ya da kaybetmeyeceğiz. Her zaman bütün maçlara böyle bakmamız gerekiyor. Kazanamıyorsak da kaybetmeyeceğiz ki biz bu maçı kazanmak istiyoruz.
Göreve ilk geldiğinde son sırada bulunan Samsunspor'u Nisan ayının ortalarında küme düşme hattını 8 puan üzerinde hayal ediyor muydu? Şu an hedeflediği yerde mi?
When you came here, we were at the bottom of the league and we had only 1 point, and now we are coming in the middle of we are in the middle of April, and we have 7-8 points with the difference of points with the relegation group. Were you imagining this happening, or?
I hope that we can <laughs> manage it when I start, but nobody expects that we are in this position now. And we have to be really happy that we are in this position and now do the next step. Yeah, we did so many good steps until this day, and now we have to do the next steps. It's not over. We have to do the steps again, and I'm sure if the players and me, if we have the good connection again for the next game, we find a good match plan, and then it's possible to do the next step.
Yani keşke geldiğimde bunu biliyor olsaydım. Biraz daha rahat etmiş olurdum o dönemde. Gelmiş olduğumuz konum sebebiyle de mutlu olmamız gerekiyor. Ama henüz bitmedi. Bir sonraki adımı da düzgün atmamız, iyi sonuçlar almamız gerekiyor. Ve kesinlikle lig bizim için bitmedi. Ligin sonuna kadar biz savaşmaya devam edeceğiz. Oyuncularımla benim aramda çok güzel bir bağlantı var, iletişim var ve biz bunu ligin sonuna kadar devam ettirip en iyi yerde bitirmeye çalışacağız.
Son soru Esra Hanım.
Herkesin de çok fazla merak ettiği sözleşme konusu. Taraftarla bütünleşti hocamız. Gerçekten de kendini hem şehre hem de taraftara sevdirdi. Ve tabii ki takımın devamında ise hem yönetim hem de taraftar kendisini görmek istiyor ama sözleşmeyle ilgili neler söylemek ister?
I want to ask about your contract. Your contract is going to finish at the end of the season, and of course, you are so welcome here in Samsun. Fans love you, and the fans also they expect you to sign a new contract. What can you say about this, about your future?
Nothing changed to the last weeks. My focus is totally on the work with the team. I don't make this mistake now to think about my future. It's the only thing what is important to stay in the league with this team, to finish in a good position with this team. And this is my totally focus. And I don't make the mistake and think now about my future. This is not the moment to think about this.
Daha önce yapmış olduğum açıklamalarla alakalı aslında çok da farklı bir değişkenlik yok. Şu an odaklanmam tamamen takımın başarısı üzerine ve ligin son maçına kadar da bu şekilde devam edecek. Bu hataya yer vermememiz gerekiyor. Bu hataya düşmememiz gerekiyor. Önemli olan takım ve takımın başarısı, alacağımız sonuçlar. En önemli şey burada ligde kalmak. Önce o hedefimize ulaşmak istiyoruz. Bu hataya düşüp rehavete de kapılsın veya farklı tartışmalar ortaya çıksın istemiyorum. Bu sebepten dolayı da tek odak noktamız şu an takımın başarısı.
Evet, teşekkür ederim.
Okay, teşekkürler.